Ay. Ah, kaldım ya. Lan kahvaltı hazırla. Kahvaltı hazırla.
Tamam, ben gidiyorum ekmek almaya.
Tamam.
Sen uğraş işte bir şeylerde.
Ne yapayım acaba?
Ya doğru, bisiklet almayı unuttuk ya.
Dur dur.
Efendim?
Birazdan ekmek al, kahvaltı yapalım. Gezmeye çıkak. Ben motorda.
Tamam.
Tamam.
Ben bisikletimle gidiyorum. Ekmek alayım da.
Ben de biraz ısınayım.
Ekmekçi neredeydi ya?
Ay. Ah.
Bu ilerideydi. Hemen gidiyorum ekmekçiden ekmek alayım.
Almış mıdır ya?
Aha geldim. Buraya park edeyim.
Envanterimde bunlar ne işe yarıyor? Geçtik koyalım. Bu telefon değil mi? Evet. Bu telefon.
Mehmet Usta. Bana oradan ekmek ver, kahvaltı yapacağız.
Evet usta.
Yine hepsi senden geliyorum. Kaç para istiyorsan vereceğiz. Bak bak, Umut'tan yedim.
Nerede bu?
Ekmeği aldık. Parayı da verdik. Bunlar da bize bakıyor işte. Deli deli.
Almış mıdır acaba ya? Acıktım.
Biliyorsunuz abim çok acıkmıştı.
Aa, karnım çok gurulduyor.
Hep beni gönderiyor eşek. Kendi bir bok yapmıyor salak.
Oh. Aa lan nerede kaldı bu?
Ya marketçi o kadar uzak. Bir de ben gidiyorum her gün ekmek almaya ya. Öyle mi olacak?
Ya gel artık. Aa karnım. Lan.
Aynı yerden dolanıp aynı yerden çıkıyorum ya.
Lan. Aa, karnım. Karnım gurulduyor.
Abimin sesi buraya kadar geldi. Rezil olduk ya.
Bak karnım gurulduyor. Nerede kaldı bu? Aa görüyorum ismini. Geldim. Dön lan, dönsene.
Köylüler de eve bakıyor. Ne yapıyorsun köylü?
Yemek, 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 yemek.
Köylü kardeş ne istiyorsun acaba ya? Zili yok mu kardeş? Hadi evimize.
Geldi. Gel lan. Lan çıktı. Kapat.
Hah geldim.
Yemek. Ev yiyeceğim.
Atıyorum yemeği.
Hadi. At artık.
Al.
Lan sana git.
Ya abi bir ekmeği de alamıyorum ya.
Aldım.
Abi ben yedim yemeği yolda gelirken de zaten.
No.
Ben gidiyorum bisiklet süreyim biraz.
Oh, ben de yapayım. Ben de geliyorum sana. Ben gelmeyeyim bisiklet sürmeye. Sen git, ben uzanayım kay.
Zaten ne zannettim ki. Motorunu çalacağım bir gün zaten. Gidelim bakalım baydi baydi.
Geçti. Lan çıkamıyorum ya. Neyse kardeşimin yatağında yatayım.
Ben gidene kadar gece oldu. Şimdi gidiyorum gece yapacağım oyunu.
Akşam da önümü göremiyorum ben ya. Baksana ağaçlara çarpıyorum. İnşallah mağaraya bir yere düşmem de. Nereye geldim ben ya?
Aa, bu ses de neydi ya? Köylü mü girdi eve? Yok. Bu ses de ne?
Aa!
Aa, bu kardeşimin sesi. Bir yere düşmüştür.
Aa! Aa! Yardım edin!
Hemen geliyorum. Bekle orada.
Aa!
Hayır.
Aa! Yardım edin!
Geliyorum, dayan. Nerede bu ya?
Yardım edin! Yardım edin!
Hayır. Neredesin? Kardeşim.
Yardım! Yardım edin!
Kardeşim. Sesimi duyuyor musun? Aa, buradan bir yerlere gitmiş şimdi. Hayır, hayır, suya düşeceğiz. Önümü göremiyorum ya.
Bisikleti kaldırabiliyor mu?
Aa, biraz bekleyin. Aa. Oh, daha ışık var şimdi. Nereye düştüm ben?
Yardım!
Hayır. Aa. Aa. Ben de düştüm. Hayır kardeşim, bekle orada. Bekle orada, geliyorum. Aman ya.
Ah!
Aa, burada.
Ah!
Burada, evet burada.
Yardım edin!
Şey demişim.
Abi!
Bekle, geliyorum kardeşim, dayan.
Abi!
Neyse, yapamadık da.
Abi!
Geliyorum.
Yardım et!
Ah, ah, geldim.
Abi!
Geldim, iyi misin?
Ah! Çok kötüyüm abi. Çıkar beni buradan.
Neyse bu motora girelim. Gel bin.
Ah!
Hayır, açmayacaksın, biteceksin.
Abi bisikletim ne olacak?
Ben sana yenisini alırım.
Tamam abi.
Hadi gel. Bindin mi?
Bindim abi, bindim.
Hayır, öleceksin. <laughs> Oh, çıktık. Hayır, düştüm ya. Sen sürebilir misin?
Abi bu halde nasıl sürüyorum?
Tamam ya. Keşke çıkmasaydın. Ne oluyor ya? Nereden çıkacağız? Hayır kardeşim. Oh.
Sonunda çıktık ya.
Evet ama evin yolu nerede?
Evi buluruz ya.
Evin yolunu bilmiyoruz.
Ben biliyorum abi. Şimdi sürebilirim.
<clears throat> Bekle, ev yok.
Abi ağaçlara gidiyorum. O nasıl motor sürüş şekli?
<laughs>
Neyse. Ağacın üstüne çıkma. Abi ne yapıyorsun?
Ne yapıyoruz?
Neyse.
Eve gidiyoruz.
Buradan sola dön abi.
Bekle, ne oluyor? Ya, bak gene bir yere girdik.
Abi buradan git. Evet buradandı.
Bismillah. Nereye geldik?
Abi git buradan.
<laughs> Nereye geldik? Aa, düşüyordum ki. Lan ne oluyor?
Git abi buradan git.
Oh, bayağı uzaklaşmışsın ya.
Ne bileyim abi ben ya.
Bak bak, ön kaldırayım mı?
Kaldır baba. Hadi eve gidelim artık, uyuyalım ya.
Uhu. Hakikaten.
Öf, çok zordu ya. Bir de uzaklaşmayacağım.
Yarın aynı renkte bisiklet aldım ona. Motorumla aynı renk. Kardeşime sürpriz yapacağım.
Oldu hadi gel gel.
Söylemeyin ama sakın. Geliyorum. Söylemeyin arkadaşlar. Aa, günaydın.
Günaydın abi.
Hadi kahvaltı yapalım.
Abi evi bile yamuk yapmışsın ya.
Asıl bu ne? Ne yaptın sen?
Boş ver. Dün ekmek vardı burada. Al atayım sana da.
Ben yiyorum.
Sende de var biraz.
Bende de var.
Bende yatak var abi.
Oh kardeşim. Gel sana sürprizim var.
Ne sürprizin var?
Gel. Kapat kapıyı. Gel buraya. Buraya gel.
Gözümü kapattım.
Kapat. Gel gel gel. Elinden tutayım şöyle. Gel. Aç. Aynı renkte bisiklet aldım sana.
Aa! Çok iyi abi. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.